on tane yönetici var. Hep kulüplerin tavsiyesiyle bizdeki yönetici de Ural.
Var.
Ama onların hiçbir fonksiyonu ve ağırlığı yok ki.
Tabii sen
Kimin?
Kararları hep başkanlar alıyor.
başkanlar alıyor.
Tamam işte ben de onu diyorum. O niye sayıyor ki?
Onlar orada kenar süsü gibi duruyor.
Hayır. Tamam, Adnan da diyor ki öyle bir sayıyor ki sanki onlar yönetiyorlar federasyonu gibi.
Şimdi şunu söylüyorum.
Onlar yönetmiş olsa çok daha tarafsız olur.
<laughs> Onlar da
Ama onlar yönetmiyorlar.
Abi İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Galatasaray'la ne alakası var?
onlar da.
Vallahi bilmediğimden soruyorum. Bir söyleyin bana ya.
Ya.
Galatasaray düşmanı.
Aa, yok canım, hiç ilgisi.
Yani olsa olsa Galatasaray düşmanı olabilir.
Evet evet ben, bence
Hiç ilgisi yok.
Ya dost olmadığı kesin.
de. Ben net bir şekilde İbrahim Hacıosmanoğlu'nun katıldığı canlı yayınlarda geçen Kasım ayından beri başlayan süreçte net Ali Koç'a yaranmak istediği, Galatasaray'a karşı da bilendiği, e, ya bir adam bir başkan o, e, Oğuzhan Çakır'ı tekrar ben o maça vereceğim.
Evet. Hayır abi. Evet.
Hadi bakalım yine aynı şeyi söylesin bakalım Okan Buruk der mi? Yani bu bir tuhaflık yani bu.
Ama Okan Buruk da çok ağır laflar etti yani. Tamam da Okan Buruk da
Bir federasyon başkanı bu konuda beyan mı verir?
Ya federasyon başkanı bir takıma, hangi takım olursa olsun düşman olamaz abi.
vermezdi.
Yani düşman olamaz yani.
O da şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe'ye karşı sevgisi ve sempatisi daha fazla arttı.
Olmaması da gerekir. Olmaması da gerekir.
Nasıl olur bana?
Yani ben bu konuda bir bilgim yok.
Olamaz abi.
Ee,
Çünkü onu oraya getiren e, gücün Ali Koç olduğunu düşünüyor İbrahim Hacıosmanoğlu. Ve eskiden söylemiş olduğu sözlerden dolayı da pişmanlık duyuyor Ali Koç aleyhine.
Abi Fenerbahçe ile Trabzon.
Bu başkanlığı vesilesiyle de aralarını düzeltti.
Bak.
Şimdi iki taraf da birbirine karşı atarlı giderli konuşmuyor, racon kesmiyor ve e, su yolunu bulur.
Ya a,
Akar misali ikisi de birbirini bulmuş gibi.
tamam şimdi makamlar değişti.
Doğru yapıyor yani.
Bak makamlar değişti.
Bak kin gitmeyerek, kin gütmeyerek, husumet taşımayarak o Trabzon başkanlığı ve yöneticilik yaptığındaki o e, fanatikliğini, holiganlığını bir kenara bırakması İbrahim Hacıosmanoğlu'nun çok ciddi bir artısı.
Tamam.
Bana göre son derece bu konuda daha objektif ve tarafsız olmaya
Şimdi
Bir ilavem var.
başladı.
Bir ilave arkadaşıma bir ilavem var.
tamam, ben üstüne konuşayım abi, buyurun.
Üstüne konuş. Bunda tabii en büyük etken Ali Koç'u tanıması oldu. Adamlığını.
Ha, bu da önemli bir etken.
Adam çünkü öyle şöyle söyleyeyim konuşma yapacak şeyde o büyük kongrede.
Büyük konuşma.
Of.
Yani İbrahim Hacıosmanoğlu yolunu Ali Koç açtı.
Sen ne diyorsun ya?
Konuşmayla, o konuşmayla ama.
Ali Koç'u tanıdıktan sonra değişen adam.
E tamam değişti.
Yüzde bir milyon.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kötü bir şey değil. Fakat bir şey söyleyeceğim. Trabzonspor ve Fenerbahçe arasında yıllarca gelen de bir husumet vardır. Bak işte bugün nerede kaldık? yüzde yetmiş ankette kaldık ya federasyonda. yüzde yetmiş Galatasaray'dan oy atar.
Bundan önceki federasyonda da yüzde seksen falan çıkardı oy oranı. Yüzde doksan belki de çıkardı.
Evet doğru. Hatta seksen beşin üstü çıkardı.
Çıkardı. Şimdi bizde abi insanlar kötü niyetli olduğu için, hepsinin aklı şeytanlığa çalıştığı için. Onun için diyorum Fenerbahçe eğer Türkiye Süper Ligi'nde olmasaydı, Mourinho'yu alıp Fenerbahçe Avrupa Liglerinden bir, tak- bir lige taşısaydı yedi yılda mutlak surette iki tane şampiyonluk alırdı diye düşünüyorum. Böyle bir başkanla.